Bir gün kendinizi durup dururken mideniz bulanmış halde buluyorsunuz. Ne doğru düzgün yemek yiyebiliyor ne de ayağa kalkmak istiyorsunuz. Sanki sürekli bir rahatsızlık hali var üzerinizde. Özellikle yaş ilerledikçe bu durum daha da tanıdık hale gelmeye başlıyor. Mide bulantısı basit gibi görünse de yaşam kalitesini sessizce düşüren, gündelik hayatı zorlaştıran bir sorun haline dönüşebiliyor. Peki bu sürekli mide bulantıları neden olur? Ve daha da önemlisi, ilaçlara mahkum olmadan evde kendi kendinize bunu hafifletmenin bir yolu var mı? İşte bu video tam da bunun cevabını veriyor. Çünkü bazı besinler, evet, mutfağınızda duran bazı sıradan gibi görünen yiyecekler, mide bulantısına karşı adeta birer doğal savaşçı. Üstelik sadece bulantıyı geçirmiyorlar, sindirim sistemini güçlendiriyor, mideyi yatıştırıyor ve vücudu yeniden dengeye sokuyorlar. Videonun sonunda ise etkisiyle şaşırtacak özel bir karışım var. Sadece bir kaşıkla mide bulantınızı nasıl hafifletebileceğinizi öğrenmek için mutlaka sonuna kadar izleyin. Hazırsanız şimdi mideyi yatıştıran o mucize besinlerle tanışma zamanı. bir. Zencefil. Hayal edin. Sabah kalkıyorsunuz, mide bulanıyor, başınız hafif dönüyor, hiçbir şey yemek istemiyorsunuz. Bu durum size tanıdık geliyorsa yalnız değilsiniz. Özellikle ileri yaşlarda sindirim sisteminin hassaslaşmasıyla birlikte mide bulantısı gününüzü mahvedebilecek bir duruma dönüşebilir. Ancak doğa bu konuda oldukça cömert davranmış ve onun en etkili armağanlarından biri de hiç şüphesiz zencefildir. Zencefil Asya kültürlerinde yüzyıllardır sindirim sistemi sorunlarına karşı kullanılmaktadır. Sadece bir baharat değil, aynı zamanda güçlü bir tedavi aracıdır. Peki zencefili bu kadar etkili yapan nedir? Zencefilin içinde bulunan gingerol ve shogaol adlı aktif bileşikler mide kaslarını gevşetici etkiye sahiptir. Bu bileşikler bulantıya neden olan sinir yollarını baskılayarak beynin kusma merkezine giden sinyalleri azaltır. Özellikle mide boşalmasının yavaşladığı durumlarda, ki bu yaşlı bireylerde sık görülür, zencefil mide hareketlerini destekleyerek yiyeceklerin daha rahat ilerlemesini sağlar. Bu da hem bulantıyı azaltır hem de şişkinlik ve gaz hissini hafifletir. Bilimsel araştırmalarda bu etkileri doğrular nitelikte. Journal of Pain and Symptom Management adlı dergide yayımlanan bir çalışmada kemoterapiye bağlı mide bulantısı yaşayan bireylerde zencefilin belirgin düzeyde rahatlama sağladığı gözlemlenmiştir. Bir başka araştırmada ise seyahat hastalığı, vertigo veya mide hassasiyeti yaşayan yaşlı bireylerde zencefil takviyesi alan grubun plasebo grubuna kıyasla yüzde altmış beş daha az mide bulantısı yaşadığı kaydedilmiştir. Ancak en güzel yanı zencefilin kullanımı son derece kolay ve pratik olmasıdır. Sabahları kahvaltıdan önce bir fincan zencefil çayı içmek gün boyu mideyi dengede tutabilir. Taze zencefili rendeleyip sıcak suya ekleyerek beş ila on dakika demlemek yeterli. Dilerseniz içine birkaç damla limon ve bir çay kaşığı bal da ilave edebilirsiniz.
Bu karışım hem bağışıklığınızı destekler hem de mideyi sakinleştirir. Bunun dışında küçük bir parça taze zencefili çiğnemek bile mide bulantısını anında hafifletebilir. Çiğnerken oluşan doğal aromatik yağlar tükürük salgısını artırır ve bu da mide asidini dengelemeye yardımcı olur. Eğer taze zencefil bulmakta zorlanıyorsanız toz formunu kullanarak yoğurda veya ılık sütünüze karıştırabilirsiniz. Ancak dikkat! Her doğal besin gibi zencefilin de fazlası bazı hassas bünyelerde mide yanmasına neden olabilir. Günde iki gramdan fazlası genellikle önerilmez, genellikle önerilmez. Özellikle ilaç kullanan bireylerin düzenli olarak kullanmadan önce doktoruna danışması önemlidir. Zencefil yalnızca bir baharat değil, adeta mide için doğal bir terapi. Her yudumunda mideniz gevşer, her çiğneyişinizde bulantı yavaşça uzaklaşır. Mideniz size huzurla teşekkür eder. Ve şimdi, hazırsanız sırada hem hafifliğiyle hem de asit dengeleme gücüyle öne çıkan bir başka doğal kahraman var. iki. Muz. Bazen sadece bir lokma yemek bile mideyi alt üst edebilir. Hele sabahları aç karna bir bulantıyla uyanmak. Sanki midenizin içinde bir şeyler ters gitmiş gibi. Tam bu anlarda yardımınıza koşabilecek en sade, en masum ama bir o kadar da etkili bir meyve var. Muz. Muz basit gibi görünür. Hatta çoğu zaman göz ardı edilir. Oysa midenizle barış yapmak istiyorsanız muz sizin en iyi dostunuz olabilir. Çünkü muz sindirim sisteminde adeta bir tampon görevi görür. Özellikle mide asidinin yükseldiği, yanma ve bulantı hissinin arttığı dönemlerde devreye girer ve ortamı hızla yatıştırır. Nasıl mı? Muzun içeriğinde bulunan potasyum, mide asidinin dengesini sağlamada kilit rol oynar. Potasyum, vücutta sıvı elektrolit dengesini korur ve mide asidinin fazla üretildiği durumlarda bu üretimi doğal yollarla dengeler. Aynı zamanda lif oranı düşük ama yapısı yumuşak olduğu için mideyi yormaz, aksine yumuşatır. Bu nedenle özellikle aç karna bir adet muz yemek, mideyi koruyucu bir tabakayla kaplar ve bulantı hissini önemli ölçüde azaltır. İşin ilginç yanı şu, muz sadece mide asidiyle değil, aynı zamanda mide kasılmalarıyla da başa çıkar. Bulantının önemli nedenlerinden biri olan düzensiz mide kasılmalarını yavaşlatır ve sindirimi rahatlatır. Ayrıca içinde doğal, doğal olarak bulunan pektin, mide içeriğinin kıvamını düzenler, ani hareketlerini kontrol altına alır. Bu da mideyi daha stabil hale getirir. Yapılan bazı araştırmalarda muz tüketiminin özellikle sabah bulantıları ve viral mide rahatsızlıkları sırasında rahatlama sağladığı gözlemlenmiştir. Özellikle yaşlı bireylerde mide hassasiyeti arttığında sindirimi zor gıdalar yerine muz gibi kolay sindirilen ve sakinleştirici etkisi olan gıdaların tercih edilmesi önerilir.
Peki, muzu nasıl tüketmeli? En basiti, aç karna yavaşça çiğneyerek tek başına bir muz yemek. Bu hem mideyi kaplar hem de içerdiği doğal şekerlerle vücuda hafif bir enerji sağlar. Eğer iştahınız yoksa veya sade muz size ağır geliyorsa bir parça yoğurtla birlikte tüketebilir ya da muz dilimlerini birkaç damla limonla harmanlayarak ferahlatıcı bir etki elde edebilirsiniz. Muzlu smoothie'ler de mideyi zorlamadan enerji verir. Ancak dikkat edilmesi gereken bir nokta da var. Muz ne kadar olgunlaşmışsa sindirimi o kadar kolaydır. Bu nedenle özellikle yeşilimsi ve ham muzlar tercih edilmemelidir çünkü yüksek nişasta oranları mideyi rahatsız edebilir. İdeal olan üzerinde hafif kahverengi benekler oluşmuş tam olgun muzlardır. Unutmayın, bazen çözüm çok yakınımızdadır. Eczane raflarında aradığınız rahatlama belki de mutfağınızda sessizce bekleyen bir muzdadır. Küçük bir dokunuşla midenizi yatıştırır, huzuru geri getirir. Şimdi sırada sadece mideyi yatıştırmakla kalmayan, aynı zamanda bağırsak dostu etkisiyle sindirimi dengeleyen fermente bir mucize var. üç. Yoğurt. Bir düşünün. Midenizde hafif bir yanma var. Yemek yediğinizde şişkinlik artıyor, bir şey yemeseniz de rahatsızlık geçmiyor. Bu durumda akla ilk gelen şeylerden biri genellikle mideme iyi gelecek bir şeyler yemek olur. İşte tam bu noktada yıllardır sofralarımızda olan ama belki de kıymeti yeterince bilinmeyen bir besin devreye girer. Yoğurt. Yoğurt sadece bir süt ürünü değil, aynı zamanda mideyi yatıştıran, bağırsakları düzenleyen, sindirim sistemini destekleyen bir canlı besindir. Özellikle yaş ilerledikçe mide enzimlerinin azalması, sindirimin yavaşlaması gibi sorunlar baş gösterir. Yoğurt bu durumda adeta sindirim sistemine takviye kuvvet gibi çalışır. Peki bu etkilerin kaynağı nedir? Yoğurdun içinde bulunan probiyotikler, yani canlı yararlı bakteriler, mide ve bağırsak dengesini yeniden kurmada kilit rol oynar. Mide bulantısının altında yatan nedenlerden biri genellikle bozulmuş bağırsak florasıdır. Bu flora dengesizleştiğinde sindirim zorlaşır, gaz ve şişkinlik artar, mide tepki vermeye başlar. Yoğurt ise bu dengenin yeniden kurulmasını sağlar. İçindeki Lactobacillus ve Bifidobacterium gibi bakteriler zararlı mikroorganizmaları baskılar, bağırsak hareketlerini düzenler ve midenin rahatlamasını sağlar. Ayrıca yoğurt, sindirimi kolay bir protein kaynağıdır. Mide bulantısı sırasında birçok kişi yemek yemek istemez çünkü vücut ağır gıdalara tepki verir. Ancak yoğurt hafif yapısıyla mideyi yormaz, aynı zamanda besleyici özelliğiyle vücudu güçlendirir. Özellikle ılık yoğurt tüketmek mide asidini dengeleyerek hem yanmayı azaltır hem de bulantıyı yavaşlatır.
Soğuk yoğurt bazı bünyelerde mideyi daha da rahatsız edebileceğinden oda sıcaklığında veya hafif ısıtılmış şekilde tüketilmesi önerilir. Yoğurt aynı zamanda kalsiyum ve magnezyum açısından zengindir. Bu da sinir sistemini yatıştırarak bulantıya bağlı gerginliği azaltır. Ara öğünlerde ya da yemek sonrası birkaç kaşık yoğurt yemek hem sindirimi hızlandırır hem de mideyi sakinleştirir. Peki nasıl tüketmeli? En sade haliyle şekersiz ve katkısız yoğurt en etkili olandır. Eğer mide bulantınız hafifse içine biraz rendelenmiş elma veya birkaç damla nane suyu ekleyerek etkisini artırabilirsiniz. Bazı kişiler yoğurdu bir tutam toz zencefille karıştırarak sabahları aç karna tüketmeyi tercih eder. Bu karışım hem mideyi rahatlatır hem de bağışıklık sistemine destek olur. Ancak dikkat edilmesi gereken birkaç nokta da var. Yoğurt laktoz içerdiğinden laktoz intoleransı olan bireylerde rahatsızlık verebilir. Bu durumda laktozsuz yoğurtlar tercih edilebilir. Ayrıca market yoğurtları yerine evde mayalanmış yoğurtlar daha yüksek probiyotik içeriği sayesinde çok daha faydalıdır. Yoğurt, sessizce işini yapan bir sağlık kahramanı gibidir. Fark ettirmeden iyileştirir, baskılamadan düzenler. Her kaşığında vücudunuza şefkatli bir dokunuş sunar. Özellikle mide bulantısıyla mücadele eden yaşlı bireyler için yoğurt hem şifa hem huzur kaynağıdır. Ve şimdi hem ferahlatıcı aromasıyla hem de hafif lif yapısıyla mideye dost bir meyve geliyor. dört. Elma. Zaman zaman öyle anlar olur ki mideniz taş gibi durur yerinde. Ne açsınızdır ne de tok. Sadece tuhaf bir bulantı dolanır durur içinizde. Böyle zamanlarda insanın canı bir şey yemek istemez ama bir yandan da vücut huzursuzluk içinde kıvranır. İşte bu anlarda sade ve etkili bir çözüm arıyorsanız cevabınız bir tabakta sunulabilir. Rendelenmiş elma. Elma dışarıdan bakıldığında sıradan bir meyve gibi görünebilir. Ama içine gizlenmiş doğal lifler, antioksidanlar ve yatıştırıcı etkileriyle adeta sindirim sistemine özel hazırlanmış bir ilaç gibidir. Özellikle mide bulantısı yaşayan yaşlı bireyler için elma hem sindirimi kolaylaştıran hem de mideyi rahatlatan etkili bir destek sunar. Öncelikle elmanın içeriğindeki en önemli yapı taşlarından biri pektindir. Bu doğal lif türü midedeki fazla sıvıyı emer, mide içeriğinin kıvamını dengeler ve bu sayede mide kasılmalarını sakinleştirir. Özellikle rendelenmiş halde tüketildiğinde pektin daha hızlı etki eder. Çünkü elma lifleri parçalanmış olur ve sindirim sistemine daha hızlı ulaşır. Mide bulantısına neden olan ani asit dalgalanmaları bu lifler sayesinde yavaşlar ve midede doyurucu bir huzur oluşur. Üstelik elma sindirim sistemine sadece fizyolojik olarak değil, aynı zamanda nörolojik olarak da etki eder. İçerdiği doğal fruktoz, serotonin üretimini destekleyerek sakinleştirici bir etki yaratır. Bulantıya eşlik eden huzursuzluk, hafif baş dönmesi veya iştahsızlık gibi semptomlar da bu sayede hafifleyebilir. Bilimsel olarak da elmanın mide üzerindeki etkisi defalarca incelenmiştir. Örneğin, British Journal of Nutrition'da yayımlanan bir çalışmada, mide problemleri yaşayan bireylerde, özellikle de ileri yaştaki deneklerde Rendelenmiş elma tüketiminin sindirim şikayetlerini azalttığı ve mide bulantısını hafiflettiği gösterilmiştir. Elmanın doğal yapısında bulunan flavonoidler, iltihap baskılayıcı etkileriyle mide zarını korur ve daha rahat bir sindirim süreci sağlar. Peki bu elmayı nasıl tüketmeli? En ideal yöntem, kabukları soyulmuş, ince rendelenmiş bir elmayı küçük bir kaseye alıp birkaç damla limonla tatlandırarak tüketmek. Bu şekilde hem elma kararmadan tazeliğini korur hem de mideye serinlik verir. Üstelik bu karışım sabah bulantısı yaşayan bireyler için harika bir ilk öğün olabilir. İsteyenler içine bir çay kaşığı bal da ilave edebilir. Bu hem enerji sağlar hem de mideyi besleyici bir tatlı gibi ödüllendirir. Ancak dikkat! Balı doğrudan kaynar suya karıştırmak yerine oda sıcaklığındaki rendelenmiş elmaya eklemek, vitamin değerini korumak açısından daha doğrudur. Elma, doğallığın ve sadeliğin içinde saklı şifa gibidir. Ne yüksek kalorili ne de karmaşık bir içeriğe sahiptir. Ama etkisi düzenli tüketildiğinde şaşırtıcıdır. Sadece mideyi değil, sindirim sisteminin tümünü sakinleştirir ve vücuda bir denge hissi getirir. Şimdi ise sıradaki doğal rahatlatıcı hem aromasıyla hem de kokusuyla midenize ferahlık getirecek bir bitki beş. Nane, o tanıdık his. Mide bulanmaya başlar. Hafif bir baş dönmesi eşlik eder. Yüzünüzde hafif bir terleme. Her şeyin normale dönmesi için tek isteğiniz o rahatsız edici hissin hızla geçmesidir. İşte bu noktada devreye giren en etkili, en geleneksel ama bir o kadar da güçlü çözümlerden biri. Nane. Nane, mutfağımızda yıllardır yer alan ama aslında adeta bir şifa bitkisi olan mucizevi bir bitkidir. Özellikle mide bulantısı, hazımsızlık, gaz ve şişkinlik gibi durumlarda etkisini neredeyse dakikalar içinde gösterir. Üstelik hem taze olarak tüketilebilir hem de çayı hazırlanabilir. Bu yönüyle de mideyi rahatlatmak için evde başvurulabilecek en kolay ve etkili çözümlerden biridir. Peki nane mideye nasıl etki eder? Nanenin içeriğinde bulunan mentol, mide kaslarını gevşetici ve sinir sistemini yatıştırıcı özelliğe sahiptir. Özellikle mide kasılmalarından kaynaklanan bulantılarda mentol sayesinde bu kaslar hafifçe gevşer ve bulantı hissi azalır. Ayrıca nanenin ferahlatıcı kokusu beyindeki bulantı merkezini etkileyerek sinyallerin şiddetini hafifletir. Bu yüzden nane sadece ağız yoluyla değil, koklayarak bile rahatlatıcı etki sağlar. Özellikle yaşlı bireylerde mide bulantısı çoğu zaman sinirsel nedenlerle ya da hazımsızlıkla ilişkilidir. Nane hem sindirim sistemine doğrudan etki ederek gaz oluşumunu engeller hem de zihni sakinleştirici etkisiyle mideyi dolaylı yoldan da rahatlatır. Üstelik nane tüketimiyle birlikte gelen hafif serinlik hissi vücuda genel bir rahatlama sinyali gönderir. Bu da mideyle birlikte tüm sindirim sistemini pozitif yönde etkiler. Bilimsel veriler de bu geleneksel bilgileri destekler nitelikte.
International Journal of Clinical Practice'da yayımlanan bir araştırmada nane yağı kapsüllerinin mide bulantısını ve karın ağrısını belirgin ölçüde azalttığı görülmüştür. Aynı çalışmada özellikle fonksiyonel sindirim bozukluklarında, yani nedeni tam belirlenemeyen bulantı, şişkinlik gibi durumlarda nane tüketiminin yüzde altmışın üzerinde olumlu etki sağladığı belirtilmiştir. Peki nane nasıl tüketilmeli? En pratik ve etkili yöntemlerden biri, taze nane yapraklarını çiğnemek. iki üç yaprak kadar taze nane, mide bulantısını bastırmak için genellikle yeterlidir. Özellikle ani başlayan bulantılarda bu yöntem oldukça hızlı sonuç verir. Diğer etkili yol ise nane çayıdır. Bir tatlı kaşığı kuru naneyi bir fincan sıcak suya ekleyip beş ila on dakika demlemek ferahlatıcı ve sakinleştirici bir çay elde etmenizi sağlar. İçine birkaç damla limon suyu ya da çok az bal ekleyerek etkisini artırabilirsiniz. Ayrıca aromaterapi etkisinden faydalanmak da mümkündür. Özellikle hassas mideye sahip yaşlı bireyler için nane yağı içeren buhurdanlıklar ya da doğal kokularla ortamı ferahlatmak dolaylı yoldan mideyi yatıştırabilir. Ancak nane de her şeyde olduğu gibi dikkatle kullanılmalıdır. Çok yoğun nane yağı kullanımı bazı bünyelerde mide yanmasına yol açabilir. Bu yüzden ölçülü tüketim her zaman en sağlıklısıdır. Ayrıca saf nane yağı ağızdan içilmemelidir. Bu tür formlar yalnızca haricen ya da buhar yoluyla kullanılmalıdır. Unutmayın, bazen en etkili çözümler burnunuzun ucundadır. Nane yalnızca mutfağınızda değil, zihninizde ve midenizde de bir tazelik yaratır. Birkaç yaprak, bir yudum çay ya da sadece bir kokuyla bile rahatlamayı başlatabilir. Ve şimdi, sıradaki doğal çözüm belki de ilk anda akla gelmeyebilir ama etkisiyle sizi şaşırtacak. Altıncı pirinç lapası. Bazı günler vardır ki mide öylesine nazlıdır ki en sevdiğiniz yemek bile ona fazla gelir. Ne yerseniz rahatsız eder, ne içerseniz iyi gelmez. İşte böyle zamanlarda vücut sadece bir şey ister. Sade, yumuşak ve güvenli bir besin. İşte tam da bu ihtiyaca cevap veren belki de en mütevazı ama bir o kadar da etkili yiyeceklerden biri. Pirinç lapası. Pirinç lapası adeta mide için hazırlanmış doğal bir yatıştırıcı gibidir. Ne baharat içerir, ne yağ, ne de lif açısından zorlayıcı bir yoğunluk. Bu yüzden özellikle mide bulantısı yaşayan, sindirimi hassaslaşmış yaşlı bireyler için ideal bir seçenektir. Onu özel kılan şey ise sadece sade oluşu değil, sindirim sistemine sağladığı dengeleyici ve toparlayıcı etkidir. Öncelikle şunu belirtmek gerekir. Pirinç, nişasta açısından zengin bir gıdadır. Bu nişasta, mide asidini doğal yollarla dengeler, mide zarını korur ve bulantıya neden olan aşırı hareketliliği bastırır.
Özellikle beyaz pirinç düşük lifli yapısıyla sindirimi kolaylaştırır ve mideyi zorlamaz. Uzun süredir aç kalan ya da iştahı kapalı bireyler içinse hem sıvı hem enerji kaynağı olarak dengeli bir destek sunar. Pirinç lapasının sıvı formda hazırlanması vücudu aynı zamanda hidrate eder. Çünkü mide bulantısıyla birlikte genellikle susuzluk, elektrolit kaybı ve halsizlik de baş gösterir. Lapa hem sıvı hem besin içeriğiyle bu eksikleri yavaş yavaş yerine koyar. Suyun içinde pişen pirinç nişastayı salar ve bu nişasta mideyi kaplayan jelimsi bir tabaka oluşturarak asit dengesini kontrol altına alır. Tıbbi literatürde de bu durum desteklenmektedir. World Journal of Gastroenterology'de yayımlanan bir araştırmada mide gribi, reflü ve fonksiyonel dispepsi gibi rahatsızlıklarda pirinç lapası gibi düşük lifli, yumuşak ve su bazlı besinlerin mide bulantısını belirgin şekilde azalttığı ifade edilmiştir. Özellikle yaşlı bireylerde sindirim sisteminin yavaşlaması nedeniyle bu tarz sade ve dengeli gıdaların düzenli tüketimi önerilmektedir. Peki pirinç lapası nasıl hazırlanmalı? En basit haliyle bir çay bardağı beyaz pirinci iyice yıkayıp üç dört su bardağı suyla çok kısık ateşte pişirin. Pirinçler tamamen yumuşayıp suyunu bırakınca hafifçe ezerek karıştırın. Ne çok sulu ne de çok katı olacak şekilde kaşıkla rahatça yenebilir kıvamda olmalı. İçine tuz, yağ, baharat kesinlikle eklenmemeli. Bu haliyle hem mideyi yormaz hem de bulantıyı bastırır. Eğer tat almakta zorlanıyorsanız ya da mide bulantınız hafifse birkaç damla limon suyu ya da az miktarda yoğurtla karıştırarak hafif bir aroma katabilirsiniz. Ancak bu tamamen isteğe bağlıdır ve mide hassasiyetine göre dikkatli olunmalıdır. Unutulmamalıdır ki pirinç lapası sadece bulantıyı bastırmakla kalmaz, aynı zamanda bağırsakları da düzenler. Özellikle ishal veya mide virüslerinin eşlik ettiği bulantılarda bağırsak hareketlerini dengeler ve kaybedilen sıvıyı geri kazandırır. Sindirimin yeniden düzene girmesi için mükemmel bir başlangıç noktasıdır. Ve belki de en güzel tarafı, pirinç lapası bir acil durum yiyeceği gibi dolabınızda her zaman bulunabilecek malzemelerle hazırlanabilir. Mideniz sizi şaşırttığında karmaşık tarifler ya da pahalı içeriklere ihtiyacınız yok. Bir avuç pirinç ve biraz su çoğu zaman aradığınız şifayı verebilir. yedi. Karışım. Zencefil artı bal artı nane suyu. Bazen tek başına bir besin yetmez. Mide öyle bir naz yapar ki hem içeriden hem de sinirsel olarak destek ister. İşte böyle zamanlarda doğanın üç güçlü mucizesini bir araya getirip adeta mideyi kuşatmak gerekir. Bu üçlü karışım, yani zencefil, bal ve nane suyu mide bulantısına karşı oluşturulabilecek en etkili doğal silahlardan biridir. Bu karışım yalnızca geçici bir rahatlama sunmakla kalmaz. Aynı zamanda mideyi yeniden dengelemeye ve sindirim sistemini onarmaya yardımcı olur.
Üç malzemenin de ayrı ayrı güçlü etkileri vardır. Ancak birlikte kullanıldıklarında bu etkiler çarpan etkisiyle artar ve mide üzerindeki fayda daha da derinleşir. İlk olarak zencefil. Zencefilin kök formu daha önce anlattığımız gibi mide bulantısı üzerinde oldukça etkili. İçerdiği gingerol maddesi mide kaslarını yatıştırır, sinir uçlarını rahatlatır. Ayrıca mide boşalmasını hızlandırarak yiyeceklerin midede daha az süre kalmasını sağlar. Bu da mide üzerinde baskının azalmasına neden olur. Özellikle sabah bulantıları ya da uzun süre açlık sonrası yaşanan mide sıkıntılarında zencefil büyük bir dengeleyici rol üstlenir. İkinci bileşenimiz olan bal, bu karışıma hem tat hem de yumuşak bir kıvam kazandırır. Ama sadece bu kadar değil. Balın doğal yatıştırıcı etkisi sindirim sisteminin tamamına yayılan huzursuzluğu azaltır. Hafif tatlı yapısıyla mideye bir güvende hissetme sinyali gönderir. Aynı zamanda enerji verir. Çünkü mide bulantısı yaşayan yaşlı bireyler çoğu zaman iştahsız olur ve halsiz hisseder. Bal burada devreye girerek hem enerji açığını kapatır hem de zencefilin keskinliğini yumuşatır. Ve son olarak nane suyu. Nane kokusunun bile mideyi nasıl rahatlattığını önceki bölümlerde gördük. Nane suyunun ise içeriden gelen ferahlatıcı etkisi vardır. Zihni serinletir, mide kaslarını gevşetir. Hafif antiseptik özelliği sayesinde mide içerisindeki zararlı bakterilerin sayısını baskılar. Ayrıca mide iç yüzeyine temas ettiğinde adeta soğuk bir kompres gibi ferahlık hissi yaratır. Peki bu karışım nasıl hazırlanır? Oldukça basit ama dikkat isteyen bir tarif. Yarım çay kaşığı kadar rendelenmiş taze zencefil, bir çay kaşığı doğal bal, bir tatlı kaşığı kadar taze nane yaprağından sıkılmış nane suyu veya birkaç yaprağın sıcak suda demlenmesiyle elde edilmiş özüt. Tüm malzemeleri bir küçük kasede ya da fincanda iyice karıştırın. Karışımın mümkünse oda sıcaklığında ve yavaş yavaş küçük yudumlarla tüketilmesi önerilir. Sabah aç karnına ya da mide bulantısı başladığında alınabilir. Hızlı içmek yerine ağızda hafifçe bekleterek içmek hem mideye hem de sinir sistemine daha etkili bir rahatlama sunar. Bu karışımı isterseniz küçük buz kalıplarında dondurup minik bitkisel ferahlık küpleri olarak da saklayabilirsiniz. Gerektiğinde erittikten sonra tüketmek oldukça pratik olur. Ya da sıcak suyla seyrelterek hafif bir çay formuna dönüştürebilirsiniz. Ancak unutulmaması gereken bazı noktalar var. Zencefilin fazla miktarda kullanımı mide yanmasına yol açabilir. Bu yüzden ölçüyü aşmamak önemli. Bal kesinlikle bir yaş altı çocuklara verilmemeli ve gerçek, katkısız bal kullanılmalı. Nane suyu saf olarak tüketildiğinde bazı hassas midelerde yanma yapabilir. Bu yüzden kontrollü kullanılmalıdır.
Bu üçlü karışım, ilaç raflarında aradığınız çözümü mutfakta bulabileceğinizi gösteren güçlü bir örnektir. Çünkü doğa çoğu zaman çözümü burnumuzun dibine kadar getirir, yeter ki onu tanımayı bilelim. Hayat bazen küçük rahatsızlıklarla büyük huzursuzluklara dönüşebilir. Mide bulantısı da işte tam böyle bir örnektir. Belki dışarıdan bakıldığında önemsiz bir sorun gibi görünür. Ama o hislerle bir günü geçirmek insanın yaşam enerjisini adeta emer. Hele bir de yaşınız ilerlediyse her küçük rahatsızlık bir büyük soruna dönüşme potansiyeli taşır. Ama bugün öğrendiklerinizle birlikte artık biliyorsunuz ki çözüm her zaman eczane raflarında ya da karmaşık reçetelerde değil. Bazen bir muz, bazen birkaç kaşık yoğurt, bazen de nane yaprağının basit bir demliği, zencefilin minik bir parçası, pirincin sade bir suyu ve hepsi bir araya geldiğinde vücudunuza ben seni duyuyorum demenin en sade ama en etkili yolunu oluşturur. Doğa, şifa sunmak konusunda oldukça cömerttir. Yeter ki biz ona kulak vermeyi öğrenelim. Her öğün, her yudum bir fırsattır. Vücudunuzu tanıyın. Mideniz size ne zaman sesleniyorsa onu bastırmak yerine anlamaya çalışın. Çünkü her rahatsızlık aslında bir şeylerin dengesiz gittiğine dair bir mesajdır. Unutmayın, yaşlılık zayıflık değil, bilgeliktir. Ve bilge bir beden gereksiz kimyasallara değil, sade, anlaşılır, doğayla uyumlu çözümlere ihtiyaç duyar. Bugün paylaştığımız altı besin ve bir karışım sadece mide bulantısını değil, belki de sağlığınıza bakışınızı da değiştirecek kadar güçlü olabilir. Şimdi sıra sizde. Kendinize nazik olun, midenize iyi bakın ve ihtiyaç duyduğunuzda doğaya dönmekten çekinmeyin. Bu bilgileri faydalı bulduysanız videoyu beğenerek daha fazla kişiye ulaşmamıza yardımcı olabilirsiniz. Ayrıca aşağıya yorum yaparak siz de kendi doğal çözümlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Altın Yıllar kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bu kanal sadece bilgi paylaşmak için değil, aynı zamanda birlikte iyileşmek için var. Yeni videolarda yeniden buluşmak üzere. Sağlıklı, huzurlu ve mide bulantısız günler dileriz.